Oruç tutan diyabet hastaları dikkat. İftarda çok yemeyin. Evet, uzmanından diyabet hastalarına efendim şimdi oruç uyarısı gelecek. Doçent Doktor Mehmet Güven. Bakalım ne diyor diyabetli hastalar için?
Hastalarımız şeker hastası, kalp hastası, tansiyon hastası oruç tutmadan önce muhakkak bir sağlık kurumu hekimine başvurması gerekir. Hani kendi hastalığı uygun mudur, değil midir? Çünkü şeker hastalarının kontrolsüz bir şekeri olabilir, tansiyon hastalarının yüksek tansiyonu, kontrolsüz bir tansiyonu olabilir. Bunların tutması zararlı olabilir. Biz şeker hastalarında şekeri düzenli olan, kan şekerini düşürmeyen ilaç kullanan hastalarımıza Ramazan ayında oruç tutmasına müsaade ediyoruz. Onun haricinde şekeri düşmeye meyilli olan veya düştüğünde ciddi sıkıntılar geçirebilecek yaşlı hastalar, düşünce kendisine zarar verebilecek hastalarımıza Ramazan ayında oruç tutmasını çok tavsiye etmiyoruz. Ee, Ramazan ayında iftar saatinde açtıktan sonra e, iftarda bir anda yemeğe saldırmamak gerekir. Çünkü yoğun bir şekilde yemek yediğimiz zaman kan şekerimiz çok hızlı bir şekilde yükselir. Sonrasında uyku hali çöker, sonrasında reflü, mide şikayetlerine neden olabilir. Ayrıca şeker hastalarımızın yemek iftardan sonra kan şekerleri yüksek seviyelere ulaşabilir. Bu da e, şeker komasına varabilecek ciddi şeker rahatsızlıklarına neden olabilir. Bu nedenle iftarda azar azar beslenme, e, bir seferde değil de belli bir zamana yayarak iftarını açmalarını öneriyoruz. E, sonrasında hastalarımız sebze meyve tüketimine önem vermesi gerekir. Özellikle acı, baharatlı gibi e, mide problemine neden olan yiyeceklerden uzak durması lazım. Şeker hastalarımızın eğer ki şekerleri kontrollü ve hekim tarafından Ramazan ayında oruç tutulmasına müsaade edilmişse karbonhidrattan fakir, lifli beslenmelere dikkat etmesi lazım. Bir de unutmamamız gereken bir şey de sahur vakti. Çünkü e, açlık uzun bir süre. Bu sürede e, sahuru yapmasak kan şekerimiz daha hızlı düşebilir, e, dayanıklılığımız daha da tansiyonumuz düşebilir. Gün boyu rahatsızlık geçirebiliriz. O nedenle muhakkak sahurda da bir şeyler yememiz lazım. En az iki litreye yakın bir sıvı tüketimimiz lazım. Hem böbrek fonksiyonları için hem de vücudun metabolizması için bunlara dikkat etmemiz gerekir.
Evet, her sağlıklı insan gibi özellikle diyabet hastalarına da e, iftarda aman çok yüklenmeyin, bir ara verin.
Evet.
E, ve sağlıklı yaya yaya, yaya uzun uzun.
Yayarak diyor adam, yayarak. Hepsini bir arada yemeyin <laughs> tabii.
Evet.
Siz demin dediniz ya, yaşlılarımız eskiden çorba içerlerdi, sonra bir namaz kılarlardı, ondan sonra ana yemeği falan ederlerdi.
Namaz kılarlardı. Tabii devam ederlerdi.
Evet, tatlıyı da belki çayla beraber yerlerdi.
Sonrasında.
Ben ben onları çok gördüm.
Evet, tabii tabii.
O çok güzel bir şey, dengeleme yaparlar.
Aman dikkat, sağlık da çok önemli. Tabii ki herkes orucunu tutmak istiyor, her Müslüman tutmak istiyor ama sağlık da çok önemli.
Tabii, tabii ki. Aman Allah muhafaza. Evet. Yok.
Ama onu da böyle e, bu e, kurallara uyarsak rahatlıkla e, diyabet hastaları da tutabilir uzmanımızın söylediğine göre.
Tabii. Niye olmasın yani?
Evet.
Evet, çok ağır olmadıktan sonra tutabilirler tabii.
Sonra evet.
Yani insanları korkutmanın bir anlamı da yok.
Şimdi yaz gibi saatler de bir tık daha iyi.
Değil.
Havada çok sıcak değil çünkü O kadar e, yazın sıcaklarında oruçlar tutuldu.
Tabii çok serin. Evet. Değil mi yani Temmuz'da, Ağustos'ta e, değiştiremiyorsun günleri yani e, illa Şubat'a fixleyelim ya da Ocağa <laughs> fixleyelim diyemiyorsunuz.
Temmuz, Ağustos. Tabii tabii.
O dönecek.
Her yıl on gün erken geliyor.
Evet, yani bu burada şeyi takip etmek lazım. Tabii Peygamber Efendimiz o ibadetleri nasıl yapmış, hangi mevsim ve şeylerde onu takip ediyoruz.
Evet.
Efendim ben de böyle diyorum ya acaba böyle yapsak falan olmaz yani.
Evet.
Çünkü vahiy geliyor ya.
Evet.
Peygamber Efendimiz'e gelmiş, o da ona göre yapıyorlar, ona göre ortaya koyuyorlar. Ee, biz de ona uyuyoruz efendim.
Uyuyoruz, evet.
Evet.